Burası neresi? Yeni Mahalle Okullar Caddesi. Zavallı Cadde. Bir geliyor Ulaş bulaşıyor. Bir geliyor bakın şimdi. Kaldırımlarda yürümek mümkün mü? Her yer otopark. Şimdi kaldırım görün. Ulaştepe hani kaldırımlara abi biçimsiz olduğu için hani burada kaldırım? Nerede Ulaş Efendi kardeşim? Hani kaldırım? Düz mahallede bir kadıncağızın işgal ettiği küçücük bir alanı yıkarken vicdanın var, kamu alanını işgal ediliyor diye. Şimdi bu vatandaş kaldırım yerine yoldan yürüyor. Neredesin Ulaştepe? Neredesin belediye meclis üyeleri? Çocuklarınızı işe sokarken iyi. Ama halkın çıkarlarına sahip çıkmak gerekirse hani kaldırım burada? Bakın şimdi. Bu işgaller ne? Şunlar. Buralar ne? Bu işgaller ne? Bak az ileride de senin binan var. Oradan kafanı çevirsen görüyorsun buraları. Bu arada buradaki arkadaşlar beni <laughs> daha çay da içirmezler. Yok yok, onlar aklı başında insanlar. Ama sen o kaldırımı niye yapmıyorsun Ulaştepe? Hadi bakalım soruyoruz. Niye yapmıyorsun? Kadıncağızın bir yerini, çocuklarına zor geçinen bir kadının bir yerini hemen yani toplasan 15 metrekare yoktur orada. Yıktın döktün ama iş oraya gelince buraları yapamıyorsun.